Şeytandan Allah'a sığınırım. Şura suresi 34. Firavun çevresindeki önde gelenlere bu dedi, doğrusu çok bilen bir büyücüdür Hazreti Musa'ya. Büyüsüyle sizi yurdunuzdan sürüp çıkarmak istiyor. Ne buyuruyorsunuz? Dediler ki bunu ve kardeşini oyala, şehirlerde toplayıcılar gönder. Bütün uzman bilgin büyücüler sana getirsinler. Bakın uzman bilgin büyücüler.
Evet.
O devrin işte Darwinistleri.
İnşallah.
Uzman yani büyü etkisi yapıyor anlattıkları. Çünkü tekrarlarla büyü meydana geliyor. Yani bir şeyi sürekli tekrar ederek büyü etkisi meydana getirmek mümkün oluyor insanlara telkin olarak. Onlarda da böyle bir yön var. Uzman bilgin büyücüleri sana getirsinler. Böylelikle büyücüler bilinen bir günün belli vaktinde bir araya getirildi ve insanlara siz de toplanıyor musunuz dendi. Yani topluluklara karşı, topluluğun önünde Darwinistleri mat etmenin önemine de Kur'an dikkat çekiyor. Biz de mesela çıktık Habertürk'te adamları değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Paspas gibi dümdüz yaptık.
Evet maşallah.
Yani o gün yerle bir oldular Türkiye'de.
Maşallah.
Tam anlamıyla bittiler.
Evet.
Ve ondan sonra zaten karşımıza çıkacak bir halleri kalmadı. Ondan sonra dikkat edin sessizliğe büründüler.
Kalmadı. Evet. İnşallah.
Yani bir garibanlaştılar ondan sonra. Daha önce büyük dağları biz yarattık havasındaydılar. Yani Türkiye'deki neticenin alınmasında Allah'ın bizi vesile etmesi çok büyük bir nimettir. Ama biz de tabii gölge varlığız. Allah herhangi bir insanı da vesile edebilir. Bizi vesile etmiştir inşallah. Umarız ki eğer galip gelirlerse biz de büyücülere uyarız diyorlar oradaki insanlar. Büyücüler geldiklerinde Firavun'a şayet biz galip gelirsek bize bir ücret var gerçekten değil mi dediler. Şimdi Allah rızası olmayınca dünya çıkarılıyor tabi. Mümin Allah rızası için hareket ediyor. Bunlar da para karşılığı yapıyorlar. Ya parayı da dünyevi amaçla kullanacaklar. Evet dedi. Üstelik şüphesiz en yakın kılınanlardan olacaksınız. Yani eğer onlara böyle yancılık yapar, yaltakçılık yaparsa, mesela bir kısım Müslümanlar da küfre, masonlara, ahlaksızlara yaltaklık, yancılık yapıp onların adamı konumuna giriyorlar ve evet, onlar onları mesela gerekirse kendi kanallarına çıkarttırıp konuşturabiliyorlar. Kendi adamları haline getiriyor. Kendi direktiflerini ona istedikleri gibi söyletebiliyorlar. İstedikleri gibi Darwinist, materyalist veyahut İslam aleyhtarı herhangi bir sözü söyletebiliyorlar. Dünyanın her yerinde var bu. Bir tek belirli bir ülkede değil. Yani bunu yalaka tabir ediyoruz böyle tiplere. Evet. Yani yaranmak için onlara yanaşan tipler. Mesela özel konuşuyorlar. İkna ediyor. Mesela para veriyor, konuşuyor, anlatıyor. Biz seni koruyacağız, sen de bizi kolla diyorlar. Biz dinsiziz diyorlar. Sen de dindar biliniyorsun. Ama böyle bir ittifakımız olursa dayanışma içerisinde birçok menfaatimiz olur deyip anlaşıyorlar.
Şayet biz galip gelirsek bize bir ücret var gerçekten değil mi dediler. Yani böyle sahtekarlar demek ki parayla iş görüyorlar.
Evet.
Evet dedi. Üstelik şüphesiz en yakın kılınanlardan olacaksınız. İşte bu çok önemli demin söyledim. Yani ayrıca bu da bir avantaj olmuş oluyor. Mesela böyle aşağılık adamlarla ittifak haline geçip onların adamı konumunda oluyor. Mesela sıkıştığında onu koruyor, kolluyor.
Evet.
Yani Müslümanlara karşı ittifak ediyorlar böyle münafıklar. Böyle ateist dinsizlerle, masonlarla ittifak ederek Müslümanlara karşı bir cephe, bir tavır oluşturabiliyor. Dünyanın her tarafında var bu.
Evet inşallah.
Musa onlara dedi ki atacağınızı atın. Onlar da iplerini ve asalarını atıverdiler. Bize dedi ki Darwinistlere atın atacağınızı. Onlar da iplerini asalarını attılar. Onlar da iplerini asalarını atıverdiler ve Firavun'un üstünlüğü adına Firavun'u ilahlaştırmışlar. Onlar da mesela Darwinizmi ilahlaştırıyorlar. Darwin'i ilahlaştırıyorlar. Hiç tartışmasız üstün olanlar gerçekten bizleriz dediler. Bunlar da mesela kendilerinin çok üstün olduğunu iddia ediyorlardı. İşte ilimde, fende çok ileri gittiklerini iddia ediyorlardı. Böylelikle Musa asasını bırakıverdi. Bir de ne görsünler? O uydurmakta olduklarını yutuveriyor. Bizim anlattıklarımız, bizim gösterdiğimiz fosiller, belgeler, deliller onların bütün uydurduklarını yuttu ve yok etti. Anında büyücüler secdeye kapandılar. Yani hemen iman ediyorlar. Alemlerin Rabbine iman ettik dediler. Yani birçok insan hakikaten bu devirde bu Darwin'in safsatalarını bizim yıkmamızdan sonra çok fazla insan iman etti maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Musa'nın ve Harun'un Rabbine. Firavun dedi ki ona ben size izin vermeden önce mi inandınız? Gerçek şu ki o size büyüyü öğreten büyüğünüzdür. İşte bak Darwinist diktatörlüğün o zamanki gücü.
Evet.
Yani inançlı adama inancını söyletmiyor.
İnşallah.
Mesela Darwinist olduğunu zorla söyletiyorlar biliyorsunuz şu an. Mesela imtihanda soruluyor.
Evet.
Adam Darwinizmi kabul ettiğini yazmazsa sınıfını geçemiyor. Dünyanın birçok yerinde bu böyle. Yani imtihan sorusunda dayatma şeklinde.
Evet.
Üniversitelerde dayatma şeklinde. Ben Allah'a inanıyorum dediğinde okuldan atılıyorlar. Bakın dedi ki ona ben size izin vermeden önce mi inandınız? Yani devletin tekelinde oluyor. İman edip etmemek. Dünyanın birçok yerinde böyle.
Evet.
Çin'de, Rusya'da. Rusya sonradan biraz düzeldi ama Çin halen öyle.
Evet.
Gerçek şu ki o size büyüyü öğreten büyüğünüzdür. O size öğretti diyor bu büyüyü diyor. Öyleyse yakında bileceksiniz. Şüphesiz ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim. İddia edilen Ergenekon örgütü, değil mi? Eziyet ve işkenceyle insanları inançlarından vazgeçirtmeye çalışıyor.
Evet.
Ve hepinizi gerçekten asıp sallandıracağım. İddia edilen Ergenekon örgütünün dilinde ana şarkı, ana konu budur. Asıp sallandırmak.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Nereye dönsen asmadan kesmeden bahsediyorlar.
Bahsediyorlar. Evet.
Adını sorsan asma diyor. Soyadını sorsan kesme diyor adam.
İnşallah.
Tabii.
Hiç zararı yok dediler diyor müminler de. Çünkü biz gerçekten Rabbimize döneceğiz. Tamam şehit edersin bizi diyorlar. Biz de Cenab-ı Allah'ın yanına gideriz.
Elhamdülillah.
Ne güzel diyorlar. Doğrusu biz iman edenlerin ilki olduğumuzdan dolayı Rabbimizin hatalarımızı bağışlayacağını umuyoruz. Allah inşallah diyor günahlarımızı bağışlar diyor.